Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda erkek salmasına dişi kuş atacağız arkadaşlar. Dişi şovlardan atacağım, hatta şu gri şovumu atacağım. Şu an e, salmada kızgın üç tane kuşum var. E, şu an tüyde olmayan da gri dişim var arkadaşlar. Diğerleri tüyde. E, aslında mavi sarı yüz dişimiz de tüyde değil ama ben dediğim gibi gri dişimi atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Erkekleri üst kata geçirdik. Şöyle gösterelim, bakın gri'nin kendi eşi de burada. Yerdeki diğer gri yavruyu kovalıyor. <laughs> Rahat bırakmıyor hatta onu. Bu şov arkadaşlar, bu şov erkeğimiz. Dediğim gibi yukarıda e, resesif parçalı erkeğim var. Spangle erkeğim var. Normal mavi erkeğim var. Şöyle gösterelim. Hemen onları da ürküttük. Ee, şöyle geçelim arkadaşlar. Bu arada çekiliş videomuz dünkü videomuzda açıklanacaktı ama e, bir aksilik oldu arkadaşlar. Pazar günü yayınlayacağımız videoda çekilişlerden sizlere bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere zaten önceki videolardan söylemiştim. Kafes çekilişi yapacağız arkadaşlar. E, altmışlık üretim kafesi vereceğiz ama bunun şartlarını sizlere pazar günü yayınlayacağım videoda belirteceğim arkadaşlar. Şu an e, dediğim gibi artık videomuza geçelim. Çekiliş videosunu yarınki videomuzda görebilirsiniz. Kısa kısa hemen kuşlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonra da arkadaşlar erkek salmasına dişilerden bir tanesini atmayı planlıyorum. Erkeklerimiz bayağı bir kızgın. Eşe hazır duruma geldi. Ee, şurada da üç dört aylık civarı bir tane erkeğim var. Bakın o da kızışmaya başladı. Burnu maviye döndü arkadaşlar. Burnun maviye dönmesi üç aydan sonra oluyor arkadaşlar. üç aylık olduktan sonra oluyor. Çünkü yavru tüyünü döküyor. Ondan sonra burnu maviye dönecekse dönüyor. Dönmezse de aynı bu şekilde mor olarak kalabiliyor. Bakın burada da kendi kendine kur yapan bir erkeğimiz var. Onu da göstereyim. Aşağıdaki şov erkeğimiz de yavruya kur yapıyor. Bunun yavruları gayet sağlam geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Evet. Bu şovlardan tahminen beş gün içerisinde ilk yumurta gelecek. Dişimiz artık yuvadan hiç çıkmıyor arkadaşlar. Ve sağlık durumlarında da Allah'a şükür hiçbir problem yok. Eşe, eşteki kuşların hiçbirinin sağlık problemi yok arkadaşlar. Ee, bu videodan sonra sizlere çekilişle ilgili e, maddelerden bahsedeceğim. O videonun içerisinde de arkadaşlar şovlara eşi atacağız. Yeşili mesela ben bu videodan sonra artık sultan papağanlarını kafesine geçireceğim. Orada bir gün boyunca e, kendi kendine kafese alışacak ve dişiyi koyduğum zaman baskınlık sağlayıp direkt e, kuluçkaya yatacaklar arkadaşlar. Dişinin e, erkeğe baskınlıktan dolayı bir sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Zaten yavru aldığım bir takım. Yine yavru yumurta vereceklerdir. Erkek bayağı bir kızgın. Bakın yerde yavruyu bırakmıyor arkadaşlar. Bayağı bir kovalıyor yani. Ee, bir de sarı yüz mavi şov dişim var arkadaşlar. Onu da burada kendi erkeğiyle eşleyeceğim. Diğer mavilerimi de e, orada gözüküyor arkadaşlar. Mavi erkeğimi de alıp yukarıdaki ma- e, tel kafese yerleştireceğim. Onları da orada üretmeyi düşünüyorum. <laughs> Bu arada bu yavruyu rahat bırakmayacak. Hemen geçelim. Bakın yuvadan düşen yavrularımız mevcut arkadaşlar. Mavi spangle ve kalıp olarak ciddi anlamda çok çok güzel bir yavru. İsteyenler olursa sahiplendiriyoruz arkadaşlar. üç adet böyle var.
Yavruyu rahat bırakmıyor. O zaman ne yapacağız? Onu oradan alacağız. Hayvanın tüylerini döker yoksa böyle bir şekilde hayvan strese girecek. Gel. Gel seni kurtarayım gel. Yavru küçük olduğu için baskınlık sağlayamıyor arkadaşlar. O yüzden de e, elim bu arada iyi kaptı. O yüzden de hani erkeğe ses geçiremiyor. Erkek de tepesine binmeye çalışıyor. Gayet normal, hiç problem yok. Yavrunun tüyünü kopartacakken kendi tüyünü oynatmış yerinden. O da gözüküyor. Bu arada elimi iyi deldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Canavli ile üç tane yere gaga içirdi hayvan. Gözüküyor ama az bir şey gözüküyor. Ee, nerede kalmıştık? Şovları yarın eşe atacağımı söylemiştim arkadaşlar. Bunun e, sarı yüz dişisini atacağım. Buraya da gri ile yerde koşan yeşil şovum var. Onları da burada eşe atacağız. Bu sultan papağanlarını da alıp e, artık boşta kafesim var. Alıp buradaki yere yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle aşağıya geçelim. Japonesler e, yuvadan düştüler bildiğiniz üzere arkadaşlar. İlk iki yavruya anne baba dokunmadı. Tüylerine hiç problem yok. Bakın tüylerini de dizdiler. Gayet güzel gözüküyorlar zaten. Yani bunda birebir kopya olacaklar. Bu anneleri arkadaşlar. Aşağıdakiler de yavrular. Bunlar da tüylerini yedikleri yavruları. Ama tüyler tekrardan patladı ve çıkıyor. Hiç problem yok. E, sağlıklarında da bir problem yok arkadaşlar. E, şovlardan çok ümitliyim. Sürekli olarak çiftleşiyorlar ve dişimiz artık iki gündür yuvadan çıkmıyor arkadaşlar. Dışkı da yavaş yavaş büyümeye başladı. Bunlardan da yakın zamanda yavru yumurta gelecek. Kısa kısa geçelim. Yuvalarda yavrularımız var. Sağ alt kafesimiz boş. Orayı da yakın zamanda dolduracağız inşallah. Şimdi gelelim dişimizi alıp üst kafese atmaya geldi arkadaşlar sıra. Bakalım. Kafesin kapısı biraz aşağıda olduğu için ve kafesin kendisi de aşağıda olduğu için kuş yakalamak birazcık buradan zor arkadaşlar. Onu oradan dediğim gibi yetişemiyorum bakın. Salmanın bu sıkıntısı var. Kapı normalde yukarıdaki salmamızda şuraya kadar falan geliyor arkadaşlar. Şu hizaya geliyor. Burada biraz daha aşağıda ve yetişemiyorum. O da yetişemediğimi biliyor. <laughs> Yere oturacağız artık, yapacak bir şey yok. Gel. Heh, aferin, kendin gel. Gel bakayım. Bunu eşe attığım gibi arkadaşlar direkt çiftleşecektir. Çiftleşmeme şansı yok. Ee, zaten kendi eşiyle eşe atacağım. Başka bir kuşla eşlemeyi düşünmüyorum. Ki eşlesem dahi direkt yumurtlayacaktır. Alt kattan kuş yakalamak bayağı bir zor. Onu söyleyeyim. Kapısı aşağıda olduğu için o da. Evet. Şimdi şovumuzu aldık. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Bu güzelliğimize bakın. Kendi erkeğe de geliyor zaten. Hatta elimde şöyle tutsam çiftleşirler mi acaba? Sen nereye geliyorsun? Kaç.
Direkt kendi erkeği geldi arkadaşlar. Direkt kurulaşmaya da başladılar. Salmada çiftleşeceklerini açıkçası sanmıyorum. Ee, çok o kadar kırgın olduklarını düşünmüyorum. Dişinin özellikle. Ama eşe attığım gibi direkt çiftleşeceklerini biliyorum arkadaşlar. İkisinden de çünkü üç kuluçka yavru aldım. Çok da güzel yavru veriyorlar bu arada. Erkeğin kalıbını falan geçiyor yavrular. Tüy yapısı olarak da geçiyorlar. Bu kuluçkada büyük ihtimalle kendimize bunlardan yavru ayırmayacağız. Bir daha kuluçkadan ayırmayı düşünüyorum. Onlar da zaten önümüzdeki sezona hazır olacaklardır. Bakın erkek diğer erkekleri yanaştırmıyor yanına. Buradaki mavi erkeğimiz var. Onu istemedi. Bunları da dediğim gibi arkadaşlar yarın eşe atacağım ve aşağıdaki şu sarı yüz mavi şovumu da eşe atacağım. Bakın burada duruyor. Bu da stresten tüylerini döktü ama problem değil. Tekrardan tamamlıyor. Tüyleri patladı zaten. E, tahminen ne zamana tamamlanır? Tahminen bir e, iki buçuk haftaya kadar falan onun tüyleri tamamen tamamlanacaktır arkadaşlar. Zaten tüy için kullandığımız bir vitamin de var. Depomin diye. Tüy sıkıntısı olan kuşlarınız varsa bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kuluçkada benim böyle tüylerini döken yavrularım oldu. Onlara depomin kullanıyoruz. E, faydasını da görüyoruz açıkçası. Erkek sayım çok fazla değil ve hepsini de yeni eşten ayrıldı arkadaşlar. Hani kızgınlıkları çok fazla yok. O yüzden çok bir saldırı olmadı dişiye karşı. Ama yazın yaptığımız zaman genelde zaten biz bu videoyu yazın yapıyoruz arkadaşlar. Bir takipçimizin isteği üzerine çekmek istedim ben de. Normalde böyle videoyu yakın zamanlarda çekmeyi düşünmüyordum. Biraz daha hani ilerleyen haftalarda çekmeyi planlıyordum. Biraz daha erken almış olduk. Ee, yazın çok güzel oluyor çünkü kuşların hepsi eşten ayrıldığı için arkadaşlar ve hepsi kızgınlaştığı için erkeklerimizi ben genelde üst salmaya bırakıyorum. Dişlerimizi alt salmaya bırakıyorum ve toplamda on beş on altı tane e, kafeste erkek oluyor. Aşağıda da aynı şekilde dişi oluyor arkadaşlar aynı e, rakamlarda. Bunları aşağı kafese bir veya iki tane dişi koyduğum zaman veya erkek koyduğum zaman ortalık bildiğiniz karışıyor. Salma içerisinde çiftleşmeye dahi başlıyorlar yani öyle kızgınlıklar oluyor arkadaşlar. Dişimiz terledi bu arada. E, bunu videodan hemen sonra kesinlikle ayıracağım arkadaşlar. Dişiyi burada bırakmayacağım. Erkek iyice kızışsın, iyice kendine gelsin. E, yarın eşe attığım gibi direkt çiftleşmelerini istiyorum çünkü. Sizlere de zaten videoda bunları göstermek istiyorum. Tahminen dediğim gibi eşe attığım gibi çiftleşeceklerini umuyorum. Bakalım onu da zaten yarınki videomuzda göreceğiz. Sağlık durumlarında dediğim gibi hiçbir problem yok arkadaşlar. Buradaki mavi erkeğimle, bunlar salmada çiftleşiyordu dünkü videomuzda az kalsın. Buradaki mavi erkeğimle buradaki mavi dişim. Araları çok çok güzel arkadaşlar. Dişimiz direkt salmadayken kuyruk kaldırdı ama dişimizin şöyle bir sıkıntısı var. Bakın her yerinden tüy patlamış geliyor. Gördünüz mü? Dişimiz tüye giriyor. Ama sarımız öyle değil. Bunu eşe atacağım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Tüyde değil kuşumuz. Sadece bakın arkada falan tüylerini yoldu. Bunu da dediğim gibi stres kaynaklı oldu. O yüzden bunu yarın eşe atabiliriz. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde. Onu eşe atacağım erkeğimi de hemen gösterelim sizlere. Burada. Erkeğimiz tüyde mi? Erkeğimiz hafif tüyde. Evet. Kafadan patlamış.
Ama büyük ihtimalle bu da çiftleşecektir arkadaşlar. Çiftleşmeyeceğini sanmıyorum açıkçası. Onları da zaten e, göreceğiz bakalım eşe atınca. Bu takımdan dediğim gibi yumurta gelecek. Erkeğimiz gayet güzel. Dişimiz de gayet güzel. Bunlardan kesinlikle ve kesinlikle yavru ayırıp e, buradaki eşe atacağım takımın yavrularıyla ileride eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın bu gri ile aşağıdaki yeşilimizin yavrularını ilerleyen zamanda e, önümüzdeki sezon yani eşe atmayı planlıyorum. Bakın burada resesif erkeğim var. Bu da çok çok güzelleşti. Kendine geldi iyice, kafa tüyleri falan gayet güzel. E, bundan aldığım yavrular da gene güzel arkadaşlar. Geçen kuluçka dört yavru almıştık. üçü kremiyor geldi. Bir tanesi kendi gibi gelmişti. E, bakalım bu kuluçka nasıl gelecek bunların da. Toplamda beş altı yavrusu olacak. Şu an kaç tanesi çıktı diyeyim ben size. üç tanesi çıktı arkadaşlar. Dördüncü de yarın çıkacak. İnşallah sağlıklı bir şekilde. Onu da göreceğiz. Erkek de bayağı kızgınlaşmış bu arada. Yarınki videoda bakalım arkadaşlar kuşlar eşe attığımız gibi çiftleşecekler mi? Ee, takip etmeyi unutmayın. Kafes çekiliş videomuz da gene aynı şekilde yarınki videomuzda bahsedeceğiz sizlere. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.